Lan canlı mı pişiriyorlar bunları? Ya Klaf sen benim gibi bir adamı niye böyle bir video atıyorsun ya?
សួស្តីអ្នក
Siz ben ya ben ne yiyorsunuz siz?
Now we've set our grill smoker here at about 250 degrees Fahrenheit because we're going to be cooking this low and slow for about 3 to 4 hours.
Oğlum bunlar bildiğimiz bütün egzotik hayvanları yiyor mu bu dayı? Ne yapıyor ya? Şimdi burada şunu sorguluyorum. Gerek var mı? Yani şimdi az önce canlı canlı örümcek, tarantula bilmem ne pişiriyorlardı. Şimdi biz denizden gelip canlı canlı balık tutup oh canlı canlı bak görüyor musun hala oynuyor dışarıda deyip löpür löpür götürüyoruz. Bunun şimdi dramasına girmeyeceğim. Ama gerek var mı? Bence de yok. Ya proteindir tabii canım. Adam öldürüp köşeye atmıyor. Yiyor galiba da. Bu neymiş? Bak hep aynı kızlar ha.
សួស្តីអ្នក
Doğada kalırsan yersin abi. Löpür löpür yersin de. Bunlar içerik için yiyor. Tavuk var. Tamam tavuğu biz zaten gömüyoruz. Bu ne? Crab. Yengeç. Başka neler var orada? Örümceğe bakacağım ya. Sonu nasıl bunun? Kızartma.
នេះអាពីងពងរបស់យើងបានរួចរាល់ហើយតំណងហ៎ទៅស្រួយឆ្ងាញ់ហ៎នេះអូ
Götür götür ekmeksiz götür hadi.
គេបាន ហឹមគឺឆ្ងាញ់មែនតើ
Oğlum kaç oradan, yiyecekler seni birazdan ya. Bir de ağzını şapırdatıyor ya. <laughs> Sinir oldum kıza. Yeme stiline gıcık oldum. Aha. Aa bak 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 bak. Ha bu da böcek o da böcek. Şimdi niye triggerlanıyorsunuz? Ulan orada var ya 6 aylık yem var ya.
ថ្ងៃនេះយើងរកកដោបបានច្រើនយើងយកមកលីងនេះកដោប។
Oğlum hala yaşıyorlar ama ya. Vallahi bir şey oldum, bir garip oldum ha. Bu arada saf saf protein alıyor ha. Saf protein. Balık gibi löpür löpür. Afiyet olsun abi, ne diyeyim yani. Hiç duyar kasamayacağım. Biz de yiyoruz bir sürü şey yani. Aynı bokun mavisi. Lezzeti için yiyordur. Lezzeti de yoktur bu arada. Yedim morya kurduğunu biliyorum. Bu arada bizim kültürümüze uzak. Bize garip geliyor böyle şeyler. İnsanlar yiyor oğlum. Ben yıllardır tarantulayı pişirip böyle odun ateşinde yiyen kabileler, farklı farklı yaşam yerleri var yani. Enis'in video var. Enis'in video ne ya? Enis hemen üstüne ne çekti ya?